Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve atölyeme hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir işlemle birlikteyiz. Ceketin kolu bu şekilde sökülmüş. Şimdi ben hangi ipliği kullanmam gerekiyor sizce? Şu koyu olanı kullanacağım. Niye derseniz buradaki dikişi iç kısmından dikeceğim. O kadar önemli değil. Ama şuradaki bantı sökeceğim ve yeniden dikeceğim. Orada şu koyu iplik daha uygun olacak. O nedenle makinama bu koyu ipliği takacağım. Ama siz elde de dikebilirsiniz. Gerçekten çok basit. İstiyorsanız elde dikelim. Bunu sizler de görün. İlk önce buradaki bantı şurasını söküyorum. Arka kısmından çektiğimiz zaman kolayca sökülecektir. Burayı söktüm. Şu kısmı dikmem gerekiyor. Burada astar da var. Bu astarı kumaştan ayırmam gerekiyor ki orayı rahatça dikebileyim. Gördüğünüz gibi şu kısmını ters çeviriyorum. Şöyle dışarıya doğru çıkartıyorum mümkünse. Şu bantı ne kadar çok sökersek o kadar rahat çalışırız. Ama dikmesi zor. Buradan şu şekilde iğneyle tutturuyorum. Şöyle iğneleri dikine takalım. Dikmesi daha rahat olur. Bunu isterseniz elde, isterseniz makinede dikebilirsiniz. Dikiş buraya kadar sökülmüş zaten. Biz o dikişin burasını devam ettireceğiz. Şimdi kumaşımıza daha yakın olan ipliği iğneme takıyorum. İki kat yapalım. O zaman daha kalın ve sağlam olur. İsterseniz şu taraftan başlayalım. Dikiş nereye kadar sökülmüştü? Görüyorsunuz buraya kadar sökülmüş. Dikişin üzerinden şu şekilde başlayıp dikiyorum. Elde dikeceğimiz için şöyle sık dikişlerle tıpkı makinenin dikişine benzeterek dikiyorum.
Bu kısmı diktik. Şimdi bu astarı tekrardan bu ceketin kumaşına tutturuyorum. İkisi aynı anda dikilsin diye. Bu dikiş güzel olmak zorunda değil. Buradaki amacımız sadece iki kumaşı birbirine tutturmak. O nedenle şöyle kabaca bir tel alıyorum. Dikerken de dikişin geleceği yere değil de biraz daha kenara doğru dikmemiz gerekiyor. Çünkü diktikten sonra gözükmesini istemiyoruz. Şimdi yapacağımız işlem ise bu bantı tekrar yerine dikmek. Bunun için ilk önce iğnelerle tutturuyorum. Şöyle arasına koyacağız. İğnelerle tutturacağız. Tam oturması için de şu şekilde gerdiriyoruz dikmeden önce. Evet, bu şekilde tutturduk. Şimdi yapacağımız işlem ise bu kez iğnemize şu bantın rengine uygun iplik takacağız. Çünkü orasını dikeceğimiz için uygun olması gerekiyor. Şu gayet uygun. Söktüğümüz dikişi tekrardan dikeceğiz. Bunu dikerken de biraz elastik olmasına dikkat edeceğiz. Şöyle alttan başlatalım. Elastik bir şekilde şöyle gerdirirsek eğer dikerken elastik olur arkadaşlar. Dikişimize dikkat ediyoruz. Burada dikişin güzel olması gerekiyor çünkü dış kısma gelecek. Herhangi bir dikiş olmaz. Güzel olması gerekiyor.
Altını da diktiğimizden emin olalım kaymasın. Bu dikişin, şu dikmiş olduğumuz dikişin dış kısmından dikmemiz gerekiyor ki gözükmesin. Bunu tekrar içerisine yerleştiriyoruz ve gerdiriyoruz. Gerdirdiğimiz zaman daha rahat dikeceğiz. Şöyle boş bir makarayı şuraya sararsam eğer şöyle şu şekilde hem parmağımı yaralamam, dikmem hem de gergin olur. Bu şekilde daha rahat dikeriz. Evet arkadaşlar, böylece dikişimizi tamamlamış olduk ve ceketimizi tamir etmiş olduk. İç kısmı da bu şekilde dikilmiş oldu. Bu şekilde. Böylece işlemimizi tamamlamış olduk. Umarım yararlı olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.